Bugün gökyüzü bize diyor ki ateşin uyanışı ve kaderin çağrısı mesajını vermekte. Mars ve Satürn arasında bir kare açımız var bugün. Mars bir taraftan diyor ki ben hedefe koşmak istiyorum diyor. Çünkü ateş enerjisiyle, Satürn de diyor ki balık enerjisiyle, duygularıyla hareket edecek. Dur bakalım diyor. Bir duygularını dinle, hislerine önem ver. Bakın gerçekten o aksiyonu, o hareketi yapmak zorunda mısın diyor. Onun için diyor ilk önce duygularına dinle ve ona göre hareket et. Bu süreç bizlere içsel sabırsızlık verebilir arkadaşlar. Planlarınızı gözden geçirmenizi öneriyor. Enerjisel olarak gerçek niyetlerini diyor ortaya çıkar. Kimin gerçekten diyor yanında olduğunu öğreneceksin diyor. Bu enerji bizlere Mars Satürn enerjisi. Çünkü diyor ki eğer ki diyor sen adımlarını bilinçli olarak atmazsan diyor ben sana kısıtlama, engel enerjisi veririm diyor. Ona göre hareket et diyor. Ve bugün de kimseye aceleyle evet demeyin diyor bize gökyüzü. Bir durun, nefes alın, düşünün. Yönünüzü de ona göre de diyor karar verin diyor. Tabii ki Ay Aslan Burcu'nda sahnede olmak istiyor, duygularını daha yüksek ifade etmek istiyor ve özgüveni yüksek olacak tabii ki. Ve Ay'ın Kuzey Ay düğümüyle yapmış olduğu bir 150'lik açı var. Birbirlerinin enerjilerini görmüyorlar arkadaşlar. Bugün kalp ve ruh arasında birbirlerini aynı şeyi söylemeyecekler. Bir tarafta Aslan diyor ki ben kalbimle hareket ederim. Kuzey Ay düğümü de diyor ki ben de diyor ruhumla hareket ederim diyor. Onun için aynı şeyi söylemiyorlar. Bu yüzden içsel kararsızlık hissedebiliriz. Bir şey olacak mı hissi, olmayacak mı hissine kapılabiliriz. Bize biraz da huzursuzluk da verebilir bu enerji diyorum. Ego değil ama ruh kazanacak gibi geliyor bana arkadaşlar. Ay ve Güneş arasında da çok destekleyici bir açı var. Kendimizi ifade etmekte kolaylaşabilir, cesaretimiz artabilir, kararlarımızda netlik kazanabilir. Doğru yoldayım hissi de bize yansıyabilir arkadaşlar. Destekleyici, ilham verici bir enerji bugün bizlerle olacak. Ay Şiron arasında da çok güzel üçgen bir açı var. Duygularımızda arkadaşlar eğer ki bir yara alma olayımız olduysa bunları şifalandırmak için gökyüzü bizi destekliyor. Güvensizlikler iyileşecektir, cesaret verecektir bizlere. Ben artık aynı kişiyim, kişi değilim dedirtecek gökyüzü bize. Ego yaralarımızı onaracaktır. Bugün bir yaraya ışık olabiliriz diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.